Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Blogger'da tema yüklemeyi göstereceğim. İlk önce Blogger hesabımıza girelim. Girdikten sonra da açtığınız o açtığınız bir blog hesabına bakalım. Buradan şablona gireceğiz. Sonra H T M L'i düzenleyeceğiz. Burada bütün kodları seçip silelim. Sonra önceden yüklediğiniz bir tema varsa onu şey yap, onu kullanabilirsiniz. Ben yüklediğim bir tane tema var. Onu seçeyim. Sonra düzenleyeceğim. Bunları seçip kopyalayalım. Sonra sildiğiniz bu kodları buraya yapıştıralım. Sonra şablonu kaydetmeden önce bir önceki temaya bakalım, sitedeki temaya. Evet, bu varmış. Şimdi şablonu kaydet diyelim. Evet, yüklendi. Blog hesabına bakalım bir. Evet, gördüğünüz gibi yeni tema olmuş. Şimdi temada önemli olan yerleri göstereceğim. Tekrar çıkalım. Hı, bu meta tag şeylerini ayarlamanız gerek. Gördüğünüz gibi kend-, blog hesabınızı neye göre ayarladıysanız ona göre ayarlamanız lazım. Çünkü burası Google ya da arama motorlarında gözükecek yerler için önemlidir işte. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. İyi günler.